Arkadaşlar çoğu diyor ya hani Almanya'da şişe topluyorlar çöp. Bakın öyle bir şey yok arkadaşlar bakın. Şimdi göstereyim. Bu haftaki Angebot arkadaşlar bunlar. Lan bir tanesi de bu. Bakın. Gördünüz mü? Bakın buraya. Arkadaşlar 3 litre olması gerekiyor. Evet bakın burada yazıyor. Bu ürünlerin hepsi kırmızı etiket. Bakın görüyor musunuz? Bunların hepsi indirimde. %52 indirim olmuş. Ve fiyat 1.29. Şu anki fiyat. 50% yani %50 arkadaşlar indirim var. O dediğim gibi haftalık dergilerde bakın bir de marketlerde böyle gördüğünüz gibi. Yarı fiyatında arkadaşlar alırsınız. Var. Bakın 1.19 120 indirim var. 0.95 gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Bakın 2.69 152 indirim var. 1.29. Şimdi arkadaşlar bakın burada fiyatlarına bakın. 2.49'a %48. Arkadaşlar çoğu diyor ya hani Almanya'da şişe topluyorlar çöp. Bakın öyle bir şey yok arkadaşlar bakın. Şimdi göstereyim. Bazı arkadaşlar diyor arkadaşlar şişe topluyoruz Almanya'da. Öyle bir şey yok. Bakın. Gördünüz mü? Bakın buraya. Ben bu parayı zaten ürünleri aldığım zaman veriyorum. Çöp diye bir şey yok. Bakın arkadaşlar çöp kimse toplamıyor. Bu güzel bir şey neden? Geri dönüşüm. Yani öyle bir sistem kurmuş ki Almanlar. Yani geri dönüşüm gördüğünüz gibi bu parayı da arkadaşlar bakın kullanacağız şimdi. Nerede? Evet geldi. Bakın şimdi alışverişte bunu kullanacağız. Evet arkadaşlar bakın Almanya'da arkadaşlar indirimler oluyor. Bu kırmızı etiket arkadaşlar indirim. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın burada yüzdesini gösteriyor. Arkadaşlar bakın burada sıvı yağ bakalım. Bakın bu haftaki Angebot arkadaşlar bunlar. Lan bir tanesi de bu. Gördünüz mü? 4.99. Bu da arkadaşlar 3 litre olması gerekiyor. Evet bakın burada yazıyor. Kızartma yağı.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? 4.99. Bu ürünlerin hepsi kırmızı etiket. Bakın görüyor musunuz? Bunların hepsi indirimde. Bakın. Mesela örnek şuna bakalım. 1.89'dan 93'e yaklaşık inmiş. 50% yani %50 arkadaşlar indirim var. Ben diyorum arkadaşlar Almanya'dan çok fazla zam gelmiyor. Birkaç sent gelir. Yani herkes diyor arkadaşlar hani işte A Haber'de izledik, orada izledik, burada izledik. Almanya'da her şey %100 oldu arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Birkaç sent arkadaşlar gelir. O dediğim gibi haftalık dergilerde bakın bir de marketlerde böyle gördüğünüz gibi yarı fiyatında arkadaşlar alırsınız. Yani düşünün. Türkiye'de 5 lira olduğunu düşünün. Hani buranın asgari ücreti 1500 diyorlar. O kadar hani alan kimse yok. O da hani Suriyeliler veya Türkiye arkadaşlar buraya yeni gelenler alıyor onu. Yani %3,5 falandır arkadaşlar. 4'ü falan buluyor. Asgari ücret alan arkadaşlar. Yani 1,5 Türkiye'nin 4,5'unu arkadaşlar karşılaştıralım. Buyurun 15 lira yapması lazım değil mi? Türkiye'de 15 lira mı arkadaşlar? Hesap edin. 3 litre sıvı yağ. Değilse arkadaşlar büyük bir fark var demektir. Onu söyleyeyim. Yani fiyat arkadaşlar bu. Bakın karşıda arkadaşlar şey var. Yine indirimler var. Gördünüz mü? Bakın burada indirimler var. Bakın arkadaşlar burada indirimler var. Ve bakın karşı reyon komple arkadaşlar kırmızı etiket. Yani indirim. Bu arada arkadaşlar kusura kalmayın. Sesim çok iyi gelmeyebilir. Maskeden dolayı. Bir arkadaşımız pizza fiyatından bahsetmişti herhalde arkadaşlar. Evet, pizza fiyatını sormuştu. Bakın arkadaşlar 2.69'dan %52 indirim var. 1.29. Arkadaşlar bakalım. Evet bu boyu. Yani alım gücü arkadaşlar bu. 1.29. 2.69'muş. %52 indirim olmuş. Ve fiyat 1.29. Şu anki fiyat. Bakın arkadaşlar yine burada but. Bakın gördünüz mü fiyatlarını? Evet, arabamızı şurada bırakalım.
Evet arkadaşlar, burada yine pizza fiyatı var. Gördünüz mü? Bakın 2.69, %22 indirim var. 1.29. Yine arkadaşlar bakın burada fiyatlarına bakın. 2.49'a %48. Pardon, evet, aynen. Yani 48 arkadaşlar. 1.29. Bu pizzalar arkadaşlar bu şekildeler. Gördüğünüz gibi. Ve bunların çeşitleri arkadaşlar yine aynı. Evet, bakın bunların fiyatları da gördüğünüz gibi 3.49. Bunun indirimi azmış ama sonuçta indirim var arkadaşlar. Hani her hafta zam gelmiyor burada, öyle söyleyeyim. Gördünüz mü? Evet, bakalım yine dondurmamıza bakalım arkadaşlar. 1.49. Bakın %42 indirim var. 1.99. Yine arkadaşlar burada yine pizzalar var. Evet arkadaşlar, yani Almanya'da böyle. Yani çok fazla zam gelmiyor. Dediğim gibi birkaç sent gelir. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın dergi ve gazetelerde arkadaşlar bulunur. İndirim kuponları da oluyor bazen. Onu getiriyorsunuz arkadaşlar, %15, %20 indirim alabiliyorsunuz. Bazı ürünler arkadaşlar daha fazla, bakın şurada var. Gördünüz mü? Bakın 1.19, 120 indirim var, 95, 0.95. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar bunlarda indirim yok. Fiyatı farklı marka, yine kola. Bakın Pepsi. 0.99 arkadaşlar. Bakın 99. 1,5 litre arkadaşlar Pepsi. Yine bakın arkadaşlar burada kola var. Bakın 1.19, 120 indirim var. 0.95 gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar o şişe olayı bu. Hani böyle şişe topluyor, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bunlar fant. Biz bunları arkadaşlar alırken boşuna da 25 sent arkadaşlar veriyoruz. Bakın 25 sent, yani 25 kuruş gibi düşünün. Geri verdiğimiz zaman arkadaşlar bu fanttan dolayı o 25 sent arkadaşlar alıyoruz ve Almanya'da arkadaşlar markette o 25 sent arkadaşlar kullanabiliyoruz. Yani kimse burada şişe toplamıyor. Güzel bir şey. Neden? Geri dönüşüm arkadaşlar. Sonuçta ortalığı da kirletmiyoruz, sokağı da kirletmiyoruz. Ya güzel bir sistem kurmuşlar arkadaşlar. Bunun Türkiye'de olması, yani Türkiye'de şu anda var ama insanların daha da fazla arkadaşlar dikkat etmesi gerekiyor. Büyük bir geri dönüşüm bu çünkü. Yani milli bir servettir arkadaşlar.
Yoksa arkadaşlar bakın şu plastiğe yine dışarıdan arkadaşlar para veriyoruz. Yani bunlar hepsi dolarla geliyor. Bakın gördünüz mü? Mesela bunda indirim yok ama farklı bir marka bir kola. Frevay diye bir marka. Evet arkadaşlar bakın. Havlu peçeteler 2.99. Kaç bu? 8 rulo var. Bakın bu da arkadaşlar indirimli, görüyor musunuz? Normal ve indirim olanlar. Evet. Bunlar mantı herhalde. Bakın arkadaşlar. Alman mantısı. Gördünüz mü arkadaşlar? Fiyatımız nerede? Fiyatımız arkadaşlar bakın bu. 3.99'muş. %12 indirim var. 3.49. Alıyor muyuz? Evet. Bir tane arkadaşlar alıyoruz. Tabii bunu da arkadaşlar bizim Türklerden gördüler. Ve mantı yaptılar. Bakın. 1 kilo. Evet, onu da aldık. Ha evet, bir saniye. Bakın arkadaşlar yine indirim var. Görüyor musunuz? Bakın koca paket. 16.99, %17 indirim var. 13.99. Bu Ariel paketin fiyatı. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar bunlar normal fiyatlar. Ki yine de arkadaşlar düşünün yani şunu. Alım gücünü. Bakın soğuk çay. Bakın paketi bu. 1,5 litre. Böyle bakın o kırmızı arkadaşlar indirim olanlar. Bakın komple indirimli. Bunların tadları güzel arkadaşlar. Enerji şeyi. Bunlar şekersizmiş. Biz normalden arkadaşlar iki tane alalım. Bakın görüyor musunuz? 0.32. Bunun fiyatı 0.32. Bakın 330. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz yani? Yani fiyatları çok abartı değil. Evet. Bunları aldık. Çok fazla bir alışveriş yapmıyoruz. Genel arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Yarın izne çıkıyorum.
Bakalım bunları verdik. Bu girişte bir oyunda arkadaşlar bakın şu fantlardan aldık. Onda fiyatta düşeceğiz. Evet arkadaşlar bunları aldık. Bakalım neler almışız. Paket, kahvemiz, iki tane enerji içeceğimiz, bir tane armutumuz. Arkadaşlar dediğim gibi hani burada insanlar yani bir tane falan almıyor. Yani keyfinize göre ben bir tane ihtiyaç duydum, bir tane aldım. Alman mantısı. 1 euro arkadaşlar 4 tane bakın dozeden para verdik. Tanesi 25 senti. 1 euro geri verdik. Onu kullandık. Bu kadar ürün arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? 26.38 ödedik arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatlar bu. Bakın tarih görüyor musunuz arkadaşlar? 2022'deyiz. Yarın arkadaşlar Türkiye'deyiz. Orada fiyatlar çekeceğim. Evet, mini alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Mini. Fiyatlara baktık. Çok fazla alışveriş yapamıyoruz. Sebebi de yarın izinli olacağız. Bardak oldu mu? Doldu herhalde. Evet. Kahvemizi de aldık. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bugünlük Almanya'da son günüm. Yarın izindeyim. Sanırım bugünden sonra kar gelecek. Şansımız ama olsun. Ailemi göreceğim. Arkadaşlarımı göreceğim. Vatanımı göreceğim. Yine arkadaşlar döndüğümüzde buradaki videolara devam edeceğiz. Fakat şimdi arkadaşlar Türkiye'den videolar yapacağız. Merak ettiğiniz yorumlarda arkadaşlar yazdığınız konularda.